Merhaba arkadaşlar, ben Masalcı Bombo. Bugün hep birlikte yeni bir maceraya atılıyoruz ve Devler Ülkesi'ne gidiyoruz. Hazır mıyız? Sıkı tutunun, başlıyoruz. Bir zamanlar Devler Ülkesi adında gizemli bir yerde yaşayan sevgi dolu devler vardı. Bu devlerin lideri Güldev, ülkenin güvenliğini sağlayan büyülü bir çiçeği koruyordu. Bir gün kötü kalpli bir dev bu çiçeği çaldı. Güldev'in liderliğindeki diğer devler bir araya gelip kötü kalpli devi durdurmak için bir plan yaptılar. Birlikte kötü kalpli devin peşine düştüler. Devler birbirlerine yardım ederek kötü kalpli devi mağarasında buldular. Güldev'in içten sevgisi kötü kalpli devin kalbini değiştirdi. Kötü kalpli dev çiçeği geri verdi ve devler ülkesi eski huzuruna kavuştu. Güldev ve diğer devler sevgi ve dayanışmanın gücünü anlamışlardı. Devler ülkesi bir kez daha neşe ve sevgi ile dolup taştı. Güldev çiçeği daha özenle korumaya devam etti ve devler ülkesi sevgi dolu devlerin hikayesiyle masal diyarının en güzel yerlerinden biri oldu. Hey arkadaşlar, heyecan dolu yeni maceralara katılmak için kanalıma abone olun ve masallarımı beğenin. Bir sonraki maceramız da görüşmek üzere. Hepinize bombu dolusu sevgiler.